İyi günler. Ben ASO Teknik Koleji Makine ve Tasarım Teknolojileri Alan Şefi Hüdaverdi Kuş. Alanımıza hoş geldiniz. Makineler geçmişten günümüze teknolojinin ilerlemesi, sanayileşme, modernleşme konusunda kilit bir rol üstlenmiştir. Çağın gerekliliklerine uygun olarak da bu rolü artarak devam etmektedir. Kara, deniz ve hava araçlarının tasarımından yenilenebilir enerji sistemleri, robotik, mekatronik sistemlerden imalat tezgahlarına ve daha birçok alanda insanlığın tarihi macerasına yön vermektedir. Etrafımızda gördüğümüz iğneden ipliğe tüm ürünler bir şekilde makinelerin katkısı sayesinde üretilmiştir. Bu sebeple sürekli gelişen ve iş imkanları artan bir alandır. ASO Teknik Koleji bünyesinde bulunan dört alandan biri olan makine ve tasarım teknolojisi alanına kabul edeceğimiz öğrencilerin her yıl okulumuz tarafından belirlenen L G S taban puanlarından yüksek puanlara sahip olması ve mesleğin gerektirdiği sağlık, ilgi ve beceriye sahip olmaları gerekmektedir. Bizler öğrencilerimizi akademik, mesleki ve etik değerlerimiz açısından tam donanımlı, ülkesine ve insanlığa faydalı projeler üretebilecek bir mühendis adayı olarak yetiştirmek için çalışıyoruz. Makine ve tasarım teknolojisi alanı, metal veya metal olmayan iş parçaları üzerinden kesiciler yardımı ile talaş kaldırarak veya talaş kaldırmadan onlara istenilen ölçü ve şeklin verildiği alandır. Okulumuz makine ve tasarım teknolojisi alanı altında bilgisayarlı makine imalatı ve diğer adıyla C N C dalı eğitimi verilmektedir. Makine ve tasarım alanının uygulamalı meslek eğitimi dokuzuncu sınıfta temel el işlemleri, temel universal torna ve universal freze tezgahı işlemleri ile başlamaktadır. Bu sayede öğrencilerimiz mesleğin gerektirdiği temel el becerilerini kazanmakta, işleme ve talaş kaldırma tekniklerini kavramaktadır. İleri düzeyde universal torna, universal freze, düzlem ve silindirik taşlama, C N C dik işlem ve C N C torna işlemleri uygulamalı mesleki eğitimi ise onuncu ve on birinci sınıflarda verilmektedir. Alanımızda uygulamalı tezgah eğitimlerinin yanı sıra uygulamalı teknik resim, meslek resmi, bilgisayar destekli çizim ve tasarım programları da en üst düzeyde verilmektedir. Tüm tezgah eğitimlerimiz önce öğretmenin uygulayarak göstermesi ve sonrasında yine öğretmen gözetiminde öğrenci uygulaması şeklindedir.
Öğrencilerimize yaptıracak olduğumuz uygulamalar öncesinde iş güvenliği kuralları açıklanır, gerekli iş güvenliği tedbirleri alınır ve gerekli tüm donanımları sağlanır. Öğrenci uygulamaları esnasında akran eğiticiliği gereği olarak tezgah başında iki öğrenci bulunmaktadır. Bunlardan biri tezgahta bizzat çalışırken, diğeri gözlemci olarak güvenli bir mesafe ve pozisyondan yapılmakta olan işlemleri gözlemler. ASO Teknik Koleji Makine ve Tasarım Teknolojisi alanı, Temel İmalat İşlemleri Atölyesi, Universal Torna Atölyesi, Universal Freze Atölyesi, C N C Torna Atölyesi, C N C Dik İşlem Atölyesi, Malzeme Muayene Laboratuvarı, C M M Laboratuvarı ve Bilgisayar Laboratuvarı birimlerinden oluşmaktadır. Buyurun şimdi de alanımızın birimlerini gezelim. Temel İmalat İşlemleri Atölyesi. Bu atölyede alanımıza yeni başlayan dokuzuncu sınıf öğrencilerine uygulamalı eğitim verilmektedir. Makinacılığın temeli olan el tesviyesi işlemleri bu atölyede yapılır. Öğrencilerimiz teknik resmi ve işlem basamakları verilmiş olan temrin parçasını işlerken, temrin parçamız mengeneler aracılığıyla sağlam bir şekilde bağlar ve üzerinden eğeler yardımıyla, çeşitli profildeki eğeler yardımıyla talaş kaldırarak istenilen ölçü ve şekle getirir. Parçalar üzerinde olması gerekiyorsa kesme, delik delme, vida çekme gibi işlemleri yaparlar. Kesme işlemi için el testeresi kullanırlar. Delme işlemlerini matkap tezgahları aracılığıyla yaparlar. Yaptıkları işlerin kontrollerini yapabilmeleri için gereken ölçme ve kontrol aletleri olan kumpas ile ölçme, yönye ile yüzey düzgünlüğü kontrolü yaparlar. Temel düzeyde öğrenmesi gereken el işlemlerini kavramış olan öğrencilerimiz, ikinci dönem yine temel düzeyde universal torna tezgahı ve universal freze tezgahı uygulamasına geçerler.
Merhaba, Makine ve Tasarım Teknolojisi öğretmenlerinden Ufuk Kambur ben. Universal Torna Atölyesi, sağlam bağlanmış ve kendi ekseni etrafında dönen iş parçaları üzerinden sabit duran kesiciler yardımı ile talaş kaldırarak istenilen şekil ve ölçüyü elde etmekte kullandığımız tezgahlara torna tezgahı, yapılan bu işleme ise tornalama denir. Torna tezgahlarında genellikle silindirik parçalar işlenir. on iki öğrenciye göre düzenlenmiş atölyemizde altı universal torna tezgahı, iki sütunlu matkap tezgahı, bir adet silindirik taşlama tezgahı ve altı adet mengeneden oluşan bir tesviyeci masamız bulunmaktadır. Öğrencilerimiz bu atölyede dokuzuncu sınıfın ikinci döneminde tezgah başı eğitimlerine başlarlar. onuncu sınıfta ise bir dönem boyunca daha ileri düzey tornalama işlemleri yaptırılır. Öğrencilerimiz bu çalışmalar sonucu tornacılık işlemleri konusunda yeterli bilgi ve beceriye sahip olur. Tezgahlarda öğrenci temrin uygulaması sırasında operatör öğrencinin yanında bir de gözlemci öğrenci bulunmakta olup tezgaha müdahale etmeden güvenli bir mesafede yapılan işlemleri izlerler.
Merhabalar. Makine ve Tasarım Teknolojileri alan öğretmeni Fatih Meydan ile. Universal Freze Atölyesi. Kendi ekseni etrafında dönen kesiciler yardımı ile sağlam bağlanmış parçalar üzerinden talaş kaldırarak istenilen ölçü ve şekil oluşturmakta kullanılan tezgahlara freze tezgahı, yapılan bu işleme ise frezeleme denir. Freze atölyesinde genellikle prizmatik parçalar işlenmektedir. on iki öğrenciye göre düzenlenmiş atölyemizde bir adet düzlem yüzey taşlama tezgahı, iki adet sütunlu matkap, altı adet universal freze tezgahı, altı adet mengene mevcuttur. Öğrencilerimiz bu atölyede dokuzuncu sınıfın ikinci döneminde tezgah başı eğitimlerine başlarlar. onuncu sınıfta ise bir dönem boyunca daha ileri düzey frezeleme işlemleri yaptırılır. Öğrencilerimiz bu çalışmalar sonucu frezecilik işlemleri konusunda yeterli bilgi ve beceriye sahip olur. Tezgahlarda öğrenci temrin uygulaması sırasında operatör öğrencinin yanında bir de gözlemci öğrenci bulunmakta olup tezgaha müdahale etmeden güvenli bir mesafeden yapılan işlemleri izler.
Merhaba, Makine ve Tasarım Teknolojisi Alan Öğretmeni Murat Yazılda. C N C Torna Atölyesi, bilgisayarlı sayısal kontrollü, diğer bir deyişle C N C torna tezgahlarının bulunduğu atölyedir. Bu atölyede genellikle silindirik parçaların üzerinde işlem yapılır. Ancak çoklu eksenlere sahip olan tezgahlarda her türlü iş ve işlemler yapılabilir. Temel imalat işlemleri eğitimlerini alan öğrencilerimiz on birinci sınıfta bilgisayarlı çizim programlarında tasarlamış oldukları değişik ölçü ve şekillerdeki parçaların I S O kodlarını oluşturduktan sonra bu tezgahlar aracılığıyla üretimini gerçekleştirirler.
Merhaba, Makine Tasarım ve Teknoloji Öğretmeni Muzaffer Aslan. C N C Dik İşlem Atölyesi. Bu atölye, bilgisayarlı sayısal kontrollü C N C tezgahların bulunduğu atölyedir. Bu tezgahlarda genellikle prizmatik parçaların üzerinde işlem yapılır. Ancak çoklu eksenlere sahip olan tezgahlarda her türlü iş ve işlemler yapılabilir. Temel imalat işlemleri eğitimlerini alan öğrencilerimiz on birinci sınıfta bilgisayarlı çizim programlarında tasarlamış oldukları değişik ölçü ve şekillerdeki parçaların I S O kodlarını oluşturduktan sonra bu tezgahlara aktararak üretimlerini gerçekleştirirler. Malzeme Muayene Laboratuvarı. Malzemelerin dayanım, çekme, kopma ve benzeri özellikleriyle sertlik ve yüzey pürüzlülüğü kontrollerinin yapıldığı laboratuvardır. Öğrencilerimizin temrin olarak yaptığı iş parçalarının dayanım ve yüzey pürüzlülüğü kontrolleri burada yapılır. Ayrıca imal edilen parçaların sertleştirilmesi gerekiyor ise tav fırını kullanılarak istenilen derecede ısıtılıp su veya yağda aniden soğutularak sertleştirilmesi sağlanır. Malzemelerin sertlik değerlerini ölçtüğümüz cihazımız. Malzemelerin çekme ve kopma dayanımlarını ölçtüğümüz çekme kopma test cihazımız. Malzemelerin yüzey pürüzlülük değerlerini ölçtüğümüz cihazımız.
C M M laboratuvarı. C M M tezgahı üzerindeki taş probe ve bilgisayar sayesinde imal edilmiş parçaların üç boyutlu ölçüm ve kontrollerinin yapıldığı laboratuvardır. C M M tezgahı işletmelerin kalite bölümlerinin ayrılmaz bir parçasıdır. Bu tezgah sayesinde üretim hattındaki parçaların istenilen ölçü ve şekli karşılama düzeyi hassas bir şekilde kontrol edilebilmektedir.
Teknik resim ve meslek resmi sınıfı. Teknik resim ve meslek resminin temel kurallarının öğretildiği ve elde çizim uygulamaları yapıldığı sınıfımızdır. Bu sınıfta bulunan masalar çizime uygun olup istenilen yükseklik ve açı ayarı yapılabilmektedir. Ders öğretmeni akıllı tahta, beyaz tahta ve üç boyutlu örnek parçalardan yararlanarak dersi anlatmaktadır. Öğrencilerimiz teknik resim ve meslek resmi derslerine çizim araç ve gereçleri yanlarında olduğu şekilde girerler.
Bilgisayar laboratuvarı. Bilgisayar laboratuvarımızda yirmi dört adet masaüstü bilgisayar bulunmaktadır. Alanımız bilgisayarlı çizim ve tasarım dersleri bu laboratuvarda yapılmaktadır. Bu bilgisayarlarda iki boyutlu çizim, üç boyutlu çizim ve tasarım programları ile C N C tezgahlarda parça üretimi için gerekli olan kodları oluşturan simülasyon yapabileceğimiz programların eğitimi yapılmaktadır.
Öğrencilerimiz yaz tatili döneminde onuncu sınıf sonunda günde sekiz saat üzerinden yüz yirmi saat, on birinci sınıf sonunda iki yüz saat olmak üzere toplam üç yüz yirmi saat işletme stajı yaparlar. Meslek dersleri eğitimi on birinci sınıf sonunda sona ermektedir. on ikinci sınıfta tamamen akademik dersler ile üniversiteye hazırlık eğitimi verilmektedir. Alan tanıtım videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyacağız. Hoşça kalın.